Merhaba, Yasomi ailesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle yasomi BL025 üçü bir arada cihazını inceleyeceğiz. 3 ayrı aparatı olan bu güzel cihazın öncelikle teknik özelliklerinden bahsedelim. 150 watt motor gücüne sahip. Minimal yapısı sayesinde her tezgaha rahatlıkla uyacaktır. Gelelim aparatlara. Rende kısmında 5 farklı rende başlığı bulunmaktadır. Bunlar öğütme, ince ve kalın dilim, ince ve kalın rende şeklindedir. Meyve sıkma aparatıyla da tüm narenciyelerinizi rahatlıkla sıkabilirsiniz. Bu kısımda en çok sorulan sorulardan bir tanesi güç tuşuyla otomatik olarak çalışıp çalışmadığı oluyor. Güç tuşuna bir kere bastığınızda manuel olarak, üst üste iki kez olarak basıldığında otomatik moda geçecektir. Şimdi deneme yapalım. Gördüğünüz gibi böyle tek tek manuel olarak yapabilirsiniz. Otomatik moda geçmek istediğinizde bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Son olarak dondurma aparatından bahsedelim. Artık evinizde daha sağlıklı bir şekilde donmuş meyvelerden dondurmalarınızı hazırlayabilirsiniz. Yasomi ailesi olarak bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Her zaman bizimle kalmanızı dileriz. Çünkü yasomi always with you.